Şerefim arayacağım. Bak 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 bak. Beyaz acayip dövüyor ya Şahin. Aha araba gidiyor baba yukarı. Şeref.
Yok ya. Sonra.
Gel karanfil.
Kabukları yedi mi?
Portakal kabuklarını mı?
Ya iyi. Orada çöp var, babam birinde atsın ya.
Gidiyor babam gidiyor.
Kaç dakika sonra geliyor eve?
He?
Kaç dakika sonra geliyor?
Ha çıkıyorum ben ya.
Al çöpü vereyim de götür.
Kemre beyağı var değil mi sen orada?
Gel karanfil gel. Gel kızım.
Kemre var değil mi ayağı?
Gel kızım gel.
O çuvalı da açacağız hava havaya ben atsaydım. Yani fındıklı ben hiç ocak bırakmam kemresiz.
Bak meme yapmaya başladı karanfil.
Şöyle mi? Başlasın.
Yarın günü doluyor. Annem diyor ki 2-3 güne yapar doğurur.
Şu kızımı mahrum bıraktık Haybiye'den.
İçeride kaldı.
Köyüme.
Bu doğum yapınca onu salarsınız ya. Tek başına.
Onu sallama ya. Abi yumruğum gibi olan beyaz incir Mevlüt. Hakim adına.
Ha, araba geliyor. Seni mi alacak?
Araba arabası.
Karanfil gel.
Annem karanfil dedikçe Zümrüt çağırıyor.
Yani bağırıyor da çıkmıyor işte.
Sanki kurbanlık besliyor.
Arka kapı açık mı?
Sen kurbanlık besliyorsun da Zümrüt içeride.
Şuradan bakıyor ya, arayı açtım biraz. Rahatsız diye hayvan, ne yapalım? Artık atarım bundan sonra.
Abla çalışıyor. He?
Çek adamları. Abdullah meşhur olur belki.
Çalış Abdullah çalış.
Hangi kanalda yayınlanacak?
Mevlüde Dünyası.
Show ATV.
Kemal amca ne kadar bir yer sıvanıyor ki bu kadar çimento gidiyor ya.
Bu şey ya şap bu şap.
He yere.
Tuvalet banyonun tabanına.
He.
Tamam gel.
Az bir serelim üstüne.
Yavaş yavaş gel.
Dengele gitsin ya. Ya göz kararı atacağız yani. Çimentosuz gitmesin, ayarlayıp atacağız işte. Abdullah.
Tommy gel. Gel.
Attır, yukarıya attır şeyi, çimentoyu.
Gel oğlum.
Burası.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor bak. Ne yapıyorsun Cin ya? Ne yapıyorsun Cin? Ne yapıyorsun Cin?
Çimentosuz gittiği zaman çimentolaşacağım. Başka bir şey yok. Vermeye falan gerek yok. Değil.
Ha?
Karanfil koşarken korkuyormuş Selman gel.
Geri daha koşuyor. Başını bağlamadım ya ayağına. O yüzden.
Ayağı bağlı değil ya.
Ben de bağlayayım mı? Nereye koşuyorsun öyle? Deli misin sen?
Hayır.
Dur.
Karanfil.
Dur.
Karanfil dışarı çıkınca laf dinlemiyor ha.
Yani şimdi zincir olmadığı zaman görünüyor bu hali.
Hayır kız. Max. Max. Max.
Dur.
Hayır karanfil.
Dur.
Tel var orada, tel, dikkat edin.
Sevineyim değil mi başım boş olunca?
Bir de evin önünü çok seviyor.
Çok gel avruya öyle duru.
Gel geçme oraya gel. Aha.
Annem diye çağırıyor Zümrüt. Anne.
Anne diye mi çağırıyorsun? Anasını sırtına atıyor, rahat bırakmıyor.
Koltuğunda iyiymiş.
He.
<laughs> Güneşe oturuyorsun da.
Ne yapalım, arada da güneş görecek. Bak nasıl sevindi ben dışarı çıkardı diye.
Tavukları yemedi babam.
Abiyle çamaşırı attım yani şey yaptım. Kurumuşlar da az güneş görsün.
Aynen. Eşim. Ne oldu kızım? Bakıyor musun sen oradan beyaz kafalı yine? Çok ileride kaldın Zümrüt ya.
Bir bakalım belki değiştiririm ya da ondan sonra.
Ne oldu kızım? O da geride mi kaldın? Dışarı mı gelmek istiyor? Önüne de gelemiyorum. Önün yığılı. Önün yığılı.
Gel. Bana mana düşünmez karanfil uçar. Gül yemeyi çok sever. Gül, çiçek.
Şap atıyorlarmış anne.
Yap.
Yere.
Yere şey yapacaklar. Fayans döşeyecekler.
He he. Bak adam.
Enli taşlardan alsın yeni moda.
Öbür abi de gelmiş yardım ediyor onlara bak.
Tabii. Enli taşlardan alsın.
Bak bizi burada görünce bağırmıyor.
Otur da otur oraya. Oraya çuval koy. Yani böyle bunun yapraklarını yemeye bayılıyor. Şu zinciri çıkarandan Allah razı olsun.
Ne? Aynen gül yaprağı yiyor yoksa.
Gül yaprağı, dikmeleri, fideleri. Yaz gelsin artık ya ızgara yiyelim. Soğukta dışarıda ızgara yenir mi?
Şu an ızgara yapıp yenilebilir.
Şu anda yapılır.
Bugün hava güzel.
Kuruluk yapacağım ben buraya daha. Karanfil.
Bak. Hendek kıyılarını çok seviyor.
Çok. Gel hadi gel. Biraz da Otlar o biliyor. Yapar ya bu iki üç güne yapar mı ben?
Başlamış zaten.
Hı.
Geçen günkü gibi değil.
Sabit bir yerde duruyor hayvan ahırda.
Meri inekleri harmanda doğuruyor yayılırken.
Ha. Demek ki bir şey toplayayım aldım.
Ne toplayacak?
Sarımsaklarımı gördün mü orada?
Hmm.
O gezer nerede ot var diye. Tabii tabii. O otun nerede tatlı olduğunu biliyor. Burası var. Bunlar da büyüse de bitsin.
Ne? Bal küpü.
Yarım metre malzeme yapması lazım. Yarım metre yap. Yarım metreye geçmesi lazım. Bu beton değil ya, değil mi?
Annem kötü otları söküyor bahçede. Bunlar kötü ot arkadaşlar.
Bunları mallar yemez. Acı olsun. Ha, bu sırgandan yemek yapayım.
Karanfil gel buraya. Çadırın altına giriyor.
Yayılma. Değil mi? Çok olmayacak. Tam şey değil. Bu şey güzel yapıyor. Makine var ya makine. Makine çok güzel yapıyor. Yavaş yavaş hızlan. Kuru yer kalmayacak şekilde ıslatayım sen. Sen vurma. Kuru yer kalmayacak şekilde ıslattın mı? Aracını doldururken karışıyor tamam. Öyle değil mi Hasan? Acele etme.
Pişman yemeyelim mi öyle?
İyisi yani burası.
Biraz bir şey bak. Karanfil. Gel. Gel hadi. Gel.
Gözünün ucuyla beni takip ediyor.
Ben deli.
Arkaya geri dönecek. Ben arkam dönük ya şu an.
Hey. Çizmelerimi giyeyim dur.
Çizmelerini mi?
Soğanları atayım abi. Hadi nerede kesin olursa halledeyim.
Aynen.
Sana bırak. Sen getirmişsin biliyor musun?
Hmm.
Şu lazım olur bize.
Zümrüt küçükken getirmiştim de.
Hı hı. Küçük danay olur.
Hmm.
Şuradan da şey var lan.
Küçükken taktı da onu.
Her şey lazım oluyor. Şöyle boğazından tutarsın, yerine atarsın.
He.
Daha güzel oluyor yani. Kulağından tutacağına.
Azıcık büyüdüm mü?
He.
Şu merdiven başta hiç güneş almıyor ya.
Ne? Yok.
Me. Güneş evin arkasından alıyor.
Onun arkası iyi ya.
Bu taraftan almıyor.
Onun arkasına gideceksin, oturacaksın aşağı.
100 liraymış torba, kömürün torbası.
Şimdi.
Adama sordu ya babam. Ha, Yavuz abi gidiyor.
O çalışıyor bugün.
100 liraymış.
Bak bak yok. Ya kömür yakacaksın ya doğalgaz yakacaksın. Hepsi para.
Aynen.
Düşündüğün zaman. Bunları ben atayım ki ot mot yanarsam hayvanın boğazına gitmesin. Alıyorum oradan sonra.
Nerede onlar?
Cam, çivi.
Nerede şu toprağa kazıdıkça çıkıyor.
Hı. Ha şu avra gezdirirsen atarım onu.
Ne yaptı olmuşum? Evet, bol bol yeşil soğan yiyecek annem yazın.
Onlar da mı dikeyim?
Arılar çıkmış. Az önce merdiven başına bir tane arı geldi, dolandı dolandı. Merdivenin üstündeki tahta var ya. Orada küçük bir delik var. Eşek arı, sen oraya gir. Oraya girdi.
Arı.
Hı hı.
Arılar da çıkacaklar nerede? Artık yeter bunu aldı.
Mart geliyor. Mart. Mart geldi.
Bunu aldılar.
Mart geldi artık.
Aha. Artık bak bağ bahçeye gidecek.
Mart ayındayız yani.
Bağ bahçe işi başlıyor.
Mart ayındayız yani. Havalar güneşli. Bu sene kabakları sen kopar, babam koparmaz.
Patatesleri ben oraya dikeyim.
Kendi kendine oraya soğan dikiyor, oraya patates dikiyor. Karanfil arkaya dolandı. Bakayım da geleyim karanfile.
Kim yapmış? Nerede bunlar? Karanfil orada, buraya gelirse ben buradayım.
Gel kızım, gel. Gel karanfil, gel kızım. Gel hadi gel. Toprak yeme işini bırak karanfil, buraya gel. Gel. Aferin kızım, gel kızım gel. Hani benim bal kızım ya. Gel şimdi annem. Gel. Gel. Gel, ben buradayım, gel. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel. Dur. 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 Dur, seveceğim. Tamam. Bak seviyorum bak. Bak seviyorum. Hı, yayıl şimdi. Ot ye kızım hadi. Bak burada yoncalar var ya kızım. Yoncalar var ya annem burada. Bakın arkadaşlar, o da benim ayağımı yalayacak. Yoncalar var ya annem. Annem annem annem. Hı. Tamam da karanfil. Heh. Tamam hadi. Tamam. O da beni yiyor bakın arkadaşlar. Bak. O da beni yiyor. Tamam da. Kız üzüldün üzüldün üzüldün. Hadi ot ye. Hadi ot ye. Geç ot ye. Bahçe yok karanfil. Beni aldatıp bahçeye girecektin.
Zümrüt. Çağırdım ana yanıma kadar geldi. Kafasını sevdi. O da beni daha yaladı hep üstümü. Kim bırakmış bunu burada ya? Çok karanlık ama Zümrüt burası. Neredesin? Az bakın arkadaşlar. Karanlıkta da iyi çeker yani telefonum. Ben geldim. Neredesin? <laughs> Karanlıkta da beni buluyor arkadaşlar bu. Beni karanlıkta da bulur bu. Kızımdan ayrı kaldık ya. Erbey dedesi buraya atmış bunu. Evet, annesi burada doğum yapacağı için, buradan da danasını emzireceği için Zümrüt buraya girmiş. Çok akıllı bu. Arkamdan bağırışım. Hanisin Zümrüt? Zümrüt. <laughs> Tatlı kızım benim. Anne doğursun seni de çalacağız dışarı, tamam mı? Şimdi anneyi rahatsız edersin. Annenin günü doldu aşkım. Anneyi rahatsız edersin kızım.